Vay ne güzelmiş ya. Değil mi?
Hı. Daha bekletir mi bizi usta?
Yok komiserim, gelmek üzere zaten.
Kusura bakmayın komiserim. İşlerim biraz uzun sürdü de. Oğlum niye çay vermedin komiser abinlere?
Yok biz istemedik zaten.
Olur mu canım öyle şey? Kap gel çabuk.
Şimdi biz buraya birini sormaya geldik aslında. 2 hafta önce gelmiş. Böyle temiz yüzlü bir çocuk, genç.
Vallahi nasıl bir şey almıştı biliyor musunuz?
Beyaz lilyum ve nergisler. Böyle büyük bir buket.
Beyaz lilyum ve nergisler. Terfi eden bir arkadaşları için mi almışlar?
Yok. Mezarlığa gitmiş.
Mezarlık. Ha evet hatırladım. Şimdi hatırladım. Bahsettiğiniz gibi bir genç benden iki buket aldı. Beyaz lilyum ve nergisler. Birbirinin aynı iki buket. Annem ve babam için demişti. Yazık. Küçük yaşta annesini ve babasını kaybetmiş.
Vallahi başkomiserim döndük dolaştık, başka da buket bulamadık mezarlıkta.
Yakınlardaki mezarlıkları da kontrol etmek lazım.
Onu da söyledik. Çocuğun eşkalini de ekiplere gönderdik başkomiserim.
Tamam, ben Avediyanlarla görüşmeye gidiyorum.
Hı hı, tamam.
Ne demek bu şimdi? Başka oğlu mu varmış? Yok canım. Olacak şey değil. Marco yapmaz öyle şey. Çocukluk aşkıydı bizimkisi.
Bakın Miray Hanım, bu sadece bir şüphe.
Kocam o mu çıkarmış mezarından?
Sanmıyorum.
O zaman ne demek istiyorsunuz Orhan Bey? Derdim başımdan aşmış, görmüyor musunuz? Oğlum hala komada. Kocamın cesedi kayıp. Bir de kalkmış bana acaba gayrimeşru çocuk olayı olabilir mi diye soruyorsunuz.
Bu zamana kadar şüphelendiğiniz hiçbir şey olmadı mı?
Ben aptal kadın değilim Orhan Bey. Olsaydı bilirdim. Yeter artık ama. Bu kadarı da fazla.
Göz damlası mı o?
Evet, mezarlıktan geldi.
Bir şey çıktı mı peki?
Hayır, karşılaştırmaya elverişli DNA ya da parmak izi bulamadım.
Ama
Bildiğin gibi bir damla değil. Özel bir antibiyotik. Alman markasıymış. Sadece Almanya, Avusturya ve Belçika'da satılıyor.
o halde yakın zamanda Almanya, Belçika ya da Avusturya'ya gitmiş, göz rahatsızlığı olan birini arıyoruz.
Bir de bu var.
Renk kartelasından değil mi bu?
Nereden biliyorsunuz?
Daha çok kuaförler renk kartelasında böyle saçlar kullanırlar.
Öyle değil mi?
<laughs> Öyle. Bu tutam da renk kartelasından zaten. Hangi markaya ait olduğunu araştırıyoruz.
Tamam o zaman şimdi gözleri bozuk, muhtemelen antibiyotiğe duyarlı olan, yakın zamanda Belçika'ya, Almanya'ya ya da Avusturya'ya gitmiş bir kuaför arıyoruz. Öyle mi?
Büyük ihtimalle.
Güzel. Başlangıç için hiç fena değil. Teşekkürler.
Aptalsın kızım sen. Ay.
Yaman, Sevda intihara teşebbüs etmiş.
Başkomiserim.
Yücel'in yattığı hastaneye kaldırmışlar.
Şimdi anlatacaklarım gazetecilere, dizi senaristlerine, öykü ve roman yazarlarına. 1774 yılında ünlü Alman edebiyatçı Goethe, kahramanın kendisini vurarak intihar ettiği genç Werther'in acılarını yayınladı. Mektup romanın raflarda yer alışının hemen ardından Avrupa'daki intihar sayısı birden yükselmeye başladı. O kadar ki birçok ülke romanı yasaklamak zorunda kaldı. İlk kez 1970'lerde Profesör Deniz Firis'in tanımladığı Werther etkisi, bir başka deyişle taklit intiharlar defalarca kanıtlanmıştır. Örneğin 13 gün Fenerbahçe'nin de kalesini koruyan Alman milli takım kalecisi Robert Enke'nin 2009 sonlarında ciddi bir rahatsızlığın oluşturduğu depresyon sırasında kendisini trenin önüne atarak intiharını izleyen bir ay boyunca aynı yöntemle hayatına son verenlerin sayısı önceki aya göre 2 kat artmıştı. Kanada'daki İntihar ve Ötenazi Araştırmaları Merkezi'nin 2011'de yayınladığı bir araştırmaya göre dizilerde yer alan hayali intihar sahneleri en az gerçek olaylara ilişkin haberler kadar intihara yöneltiyor.
Midesini yıkadık. Şu an iyi. Hayati tehlikesi yok.
Konuşabilir miyiz?
Uyuması için kendisine ilaç verdik. Biraz sakinleşmesi gerekiyor.
Merak etmeyin, dikkatli olurum. Teşekkür ederim.
Yücel Avedya'nın doktoruyla konuştum. Hala komada.
Sevda Hanım, geçmiş olsun.
Yücel nasıl, iyi mi?
Durumunda bir değişiklik yok.
Siz nasılsınız?
Çok üzgünüm.
Neden?
Onsuz yaşayamam ben. Dayanamıyorum, anlıyor musunuz?
Ama Yücel Bey hala hayatta.
Nasıl anlatsam bilemiyorum. Çok zor zamanlar geçirdik biz.
Ya sana bunu yapmaya hakkım yok.
Annene söylemek zorunda değilsin. Sıkıntı yaratacaksa boş ver. Benim tek istediğim senle olmak. Gerisi umurumda bile değil.
Olmaz öyle şey. Ya neticede karımsın sen benim. Ya isteseler de istemeseler kabul edecekler bunu. Yani kabul etmek zorundalar.
Üzülmeni istemiyorum.
Merak etme sen. Yılbaşı yemeğinde herkese söyleyeceğim.
Annenin yüreğine iner.
Ya alışır. Ya alışmak zorunda.
Tam her şey düzeldi derken ona bir şey olursa kendimi asla affetmeyeceğim.
Tamam, sakin olun. Sevda Hanım.
<laughs> Ya manyak mı bunlar hakikaten ya? Yani Las Vegas'ta kıyılan nikahın Amerika'da bile geçerliliği yok. <laughs> Bence komikti. <laughs>
Bence o yüzden yaptı zaten. İşi garantiye almak için. Hangi adam buna dayanabilir ki?
Böylece Yücel kendine geldiğinde yeniden nikah kılacak.
İyi de annesini ikna etmiş. Can ciğer kuzu sarması olmuşlar. Yani kaleyi içten fethetmiş anlayacağınız.
Ya anlattıkları doğru değilse?
Yani Yücel Sevda'yı istemiyor muydu?
Las Vegas'ta nikah kıydıklarına göre.
Bence o kadının sorunu ne biliyor musunuz? Fazla Amerikan filmi izliyor.
Sen bir şey diyordun.
Adam sarhoştu. Kadın da katakulliye getirdi işi.
Aynen. Ayılınca da haliyle istemedi.
Ama kızın şansı yaver gitti, adam vuruldu.
Vay be ya. Kedi gibi dört ayak üstüne düşmüş arkadaş.
Anneyi ikna etti, bu intiharı da adama karşı koz olarak kullanacak.
Ha işte bu. Bir de niye sevgilin olmuyor diyorlar. Ama birilerinin var galiba ha?
Yok, bu öyle bir şey değil. Olsa söylerdim. Gerçekten.
12 yaşındaki Japon kızı okul yıllığı için sorulan en beğendiğiniz ve model aldığınız kişi kimdir sorusunu Graham Young diye yanıtlamıştı. Kimse bu Graham Young da kim diye sormadı. Küçük kız önce hayvanları öldürdü. 16'sında da talyumla annesini zehirledi. Son 4 yıl içindeki tüm marifetlerini fotoğraflarıyla internetteki sayfasında paylaştı. Hayran olduğu Graham Young'ın 12 yaşından başlayarak 70 kişiyi zehirleyen, annesi dahil 3'ünü öldüren ve her yaptığıyla gözlediğini ayrıntılı biçimde hatıra defterine kaydeden Londralı bir seri katil olduğu fark edilseydi, Japon kızı tarihe cinayet silahı olarak talyumu kullanan en küçük katil olarak geçmezdi.